Doping Hafıza on yıl tecrübeye sahip.
Kendi yapay zekasıyla eksiklerinizi tarıyor ve ona uygun size güzel bir sistem oluşturuyor aslında.
O konuyu gerçekten anlamanızı sağlıyor. Ezbere dayalı bir sistem yok yani.
Sadece iki ayda bu kadar yok edebileceğimi kesinlikle tahmin etmiyorum.
T Y T A Y T deneme sınavları var.
Özel dersler, YouTube, dershaneler hepsi konuyu dümdüz şekilde anlattıkları için anlamak çok zor. Doping hafıza öyle değil işte.
Sizin o konuyu kavramanızı ve bir daha o konudan ne yanlış yapmanızı ne de boş bırakmanızı sağlıyor aslında.
Doping hafızada o kadar çok soru var ki test kitaplarımı kullanmıyorum bile.
Doping Hafıza'da her konudan binlerce soru var.
Milyonlarca sorusu var. Denemeler var aynı şekilde.
Tüm soruların video çözümü mevcut.
Sonra burada Y K S analiz tahmin videoları var.
En güzel fark ettiğim doping hafızada ve beni mutlu eden şeyin Sevim'de bir özgüven oluşturması oldu. Yani korkmadan hazırlandığını fark ettim onu.
Refleksel matematik öyle bir anlatıyor ki sanki sana yetenek kazandırıyor. Sanki böyle sana büyü yapıyor, sihir yapıyor ve sen matematik sorusunu görür görmez kafanda bir sürü şey canlanıyor.
Serüvenlerle fen de gerçekten fenden nefret eden ben doping hafıza sayesinde feni çok sevdim.
Arkadaşlar çözücü diye bir uygulama var.
Soru fotoğrafını çek ve gönder. Çözemediğim soru olursa buraya resmini yüklüyorum ve bana en fazla yirmi dakika içinde çözümlü videosunu yolluyorlar.
Zaten neden test çözüyoruz? Yanlışlarımızı öğrenmek için.
Hangi dersten ne çıkar tahminleri vesaire yaptıkları videolar var.
Ve doping hafıza zaten bir numarada. Bakın baş tacı olmuş durumda şu anda.
Yararlı buldukları her şeyi anlatıyorlar.
Araştırın. Sadece araştırın. Doping hafızanın farkını zaten göreceksiniz. Ve kararınızı vereceksiniz.
Doping hafıza bize kazandıracak inşallah.